Yine günüm dersler, ben kitaplar içinde boğulmuş. Şu masaya oturmak işkence, bedenim artık yorulmuş. Herkes kendi hayatını yaşıyor. Bir ben mi mutsuz? Bilmiyorum. Kocaman bir boşlukta gibiyim. Ufukta mucize bekliyorum. Bir mucizeye ihtiyacım yok aslında. Bir mucize olduğumu hatırlamaya ihtiyacım var. Ayağa kalkmalıyım. Kalkmalı ve yıllarca verdiğim emeği başarıya ulaştırmalı. Beklersem sadece bana geleni alırım. Ama eğer gidersem istediğim her şeyi. Çünkü dünyada hiç kimse seyirci koltuğunda oturan insanları alkışlamaz. Alkışlar hep sahneye çıkanlar içindir. Sarmaşık gibi olmalıyım. Gerçekleşene kadar hayallerime sımsıkı sarılmalıyım. Aklımın ve kalbimin yolu bir olduğunda tüm yollarım başarıya ulaşacaktır. Kendime inanıyorum ve kendime güveniyorum.